<laughs> Hepinize merhaba. Evet, şimdi video dokuzda beraberiz. En son burada kalmıştık sekizinci videoda. Sısınla kesinla kimsiniz oğlum siz ne la o? E, diyerek buradan dışarı çıkmaya çalışıyorum. Şu an bulamadım kapıyı hala, salak salak. <laughs> Buradan mı gideceğim? Allah kahretsin. Lan burası da tuvaletmiş.
Breathed in some powder by accident. Now I can't stop cleaning.
Ne oluyor la? Buradan mı geleceğim? Nereden geleceğimi unuttum. Heh, tamam, buradan gidelim bakalım. Şimdi e, görevlerimiz nedir, ne değildir, nerede kaldık en son? Hadi ya, elli saatte sıçacağım ha. Bugün on altı gigabaytlık kartım geldi. Evet, gigabyte diyorum. Gigabyte demiyorum o yüzden. Gigabyte, gigabyte, gigabyte diyor. Öyle diyeceğim. Ne diyeyim? Gigabyte ne diyeyim? Gigabyte yabancı işi. Ben gelemiyorum öyle. Evet, şimdi en son burada kalmıştık. Sısınla. Kimsiniz oğlum? Allah kahretsin. Ee, ne yapacağız şimdi? Michael'a mı gidelim? Hadi Michael'a gidelim. Her seferinde böyle radara bakmak gerekiyor mu ya bunun için? Tamam, burada işte, hadi ateş. İyi, hadi buradan böyle gidelim. Ee, dur gitme, öyle işaretlemeden deneyeceğim ya. Sıkıldım artık yani. Her seferinde niye öyle işaretliyorum kendimi? Şartlandırıyorum ki. Heh, tamam, devam edelim. Hadi bakalım. Bu arada bu ne ya? Bir şey mi takıldı öne? Aa, şey takıldı, dur. Bu ne la? Heh, tamam. Çok güzel. Dur bakayım. Evet. G T A dört kadar iyi değil. Oyunun fizikleri görmüş olduğunuz gibi. Ee, bakın şimdi ne olacak? Bakalım ne olacak? Ha, geçti. Evet. Yandan iyi ama önden iyi değil. Mesela bu oyun G T A dört olsaydı şimdi emin olun oradan geçecekti o. İçinden geçmeyecekti yani. Ne demek istediğimi anlamışsınız herhalde. Susun la. Neyse, buradan böyle devam edelim falan. Oyunun gündüz asiktir. Oyunun gündüz hali gece halinden çok daha güzel. E, her şey karşınızda açık. Bu arada kıyafet mi alsak, ne yapsak? Neyse hadi görevleri yapalım biz. Boş verin. He, ben bir an önce bu görevleri bitirmek istiyorum. Bok gibi kullanıyorum. Çık la. Gerizekalı. Asiktir. Polis takıldı. E, görevleri falan bitireceğim zart diye. Ondan sonra da oyundan e, direkt multiplayer'e geçeceğim. Derdim o bir ay içinde, bir ayda böyle her gün üç dört tane video ekleyerek e, oyunu bitirmeye çalışıyorum yani. Neyse, bu arada oyunları seviyoruz nokta net. Bu videoyu izlemenizden e, üç hafta kadar sonra açılacak ortalama. Bana şu anda verilen tarih dört Nisan. dört Nisan hazır olacak diye ama daha önce de olabilirmiş. E, dolayısıyla falan filan feşmeken hepinizi internet sitemize bekliyoruz. Türkiye'nin en güzel oyun sitesi olacağız. Tasarım olarak değil, tasarım olarak dünyanın en boktan sitesi. Bırakın Türkiye'yi, dünyanın en boktan internet sitesi olacak ama e, bizim buradaki amacımız tamamen içerik, içerik, içerik yani başka bir şey değil. Aynı grubumuzdaki gibi. Facebook grubumuzda e, ne gördüyseniz, ne yaşadıysanız on katı daha güzelini düşünün. Onları yaşayacaksınız. Hepinizi de tabii ki V I P üyeliğimizi almaya bekliyorum. V I P üyelik oyunları seviyoruz nokta net'in kalbi olacak. Falan filan feşmekan e, çok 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 güzel özelliklerimiz olacak ve çok da ucuz olacak. Falan filan. E, şimdi şuraya bir saklanayım da şu Allah'ın belaları bir gitsinler. Üf, nefret ediyorum şu polislerden. Polisler kapatılmıyor oyunda. Sinir bir şey. Tamam mı? Kapı gittiler mi? Tamam. Ya oyun aslında böyle şey.
Ee, ışıkları açmadan daha güzel oluyor bu arada. Tamam, buradan böyle gidiyoruz. Bak hala kaç dakika oldu video başlayalı? üç dakika oldu. üç dakikalık e, boşu boşuna render yani. üç dakikalık böyle aptal aptal. Şimdi Michael'ın evine gideceğim diye kıçımı yırttım yani. Nereden gireceğim? Bundan sonrakinden girecek miyiz? Ey tamam hadi buradan girek, sısla. Kimsin oğlum sen? Kenara çarptık.
Fool! You're a blind fucking fool!
Allah Allah. Hem çarp bir de ondan sonra geri zekalı da milleti. Gel, aptal herif. Neyse bakalım şimdi. Değil. Olmadı. Buradan gireceğiz. Hadi la. No. Lan. Geldik ya. Aa, buraya geleceğiz. Tamam. Ha siktir, bir şey tutturamadım. Ha, neyse. Bakalım şimdi on yıl sonra karşılaşacak iki salak. Biri parayı bulmuş getirmiş. Biri de boktan şeyle dolaşıyor. Pick-up'la dolaşıyor. Fame or shame. Home. Ünlü ol ya da utan.
There you are, you little shit.
Buradasın seni bok.
For this? Ah, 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 no.
Very funny. You know, you're a real asshole.
Çok komik falan diyor.
What did you just fucking say to me?
Gerçek bir göt deliğisin diyor.
Stop it!
Ne dedin la bana?
You two, you're ruining my fucking yoga!
Susun la, yoga mı?
Somebody say yoga?
O kim la? Biri yoga mı dedi? Ha siktir. <laughs>
Trevor?
Shit.
Michael.
Michael. Sıçtım ağzına.
Hey. Good to see you, man.
Hey selam falan.
Hmm.
Geri.
Yeah, I bet it is.
Evet, umarım öyledir falan.
Of course, I'm not the one that's been resurrected.
Tabii ki yeniden doğan ben değilim diyor.
Ain't this grand? Hmm?
Yeah, well, I got in a bit of an awkward situation.
Çok kötü basıldı ya.
Mm, you're telling me, bro. Yeah. One of those fake your own <laughs> deaths to your best buddy, and then run off with the dough, and then live in a big mansion. Awkward situations.
Evet. Şimdi sıçacak ağzına bunu galiba.
One way of looking at it. Yeah, do you have any other ways of looking at it? Because I am all out.
Michael'a bak, dondu kaldı.
It was a long time ago, man. I've been in witness protection.
Çok uzun zaman önce.
I still am.
Hala tanık korumadayım diyor.
That's great.
Harika diyor bu da. Harika, sıçacağım ağzına diyor.
I'm sorry. I'm sorry.
<laughs>
Where are my manners, right? <laughs> Amanda, it is good to see you.
Hepsi benim derdim değil mi? Aman da seni görmek güzel diyor.
Oh, I missed you. You used to be fatter.
Özledim seni. Daha şişkoydun diyor.
Nice new tits, by the way.
Vay güzel memeler falan.
Jimmy, you, you used to be thinner, but uh, can't blame you.
Sen daha inceydin diyor. Ama seni suçlayamam.
Who are you?
Sen de kimsin?
Namaste. I'm Fabian.
Namaste.
Uh,
Fabian'mış bu da.
good Lord.
<laughs> Ne, ne bu şimdi?
Where's Tracy?
Tracy nerede?
Where's your sister, Jim?
Um, sh- she's, uh, she's, uh, she's trying out for T V.
Kardeşin nerede Cem? <laughs> Herif dondu kaldı, Michael'ın tipe bak. <laughs>
She's what?
Yeah, she's auditioning for Fame or Shame.
Fame or shame?
The fuck are you talking about?
You know, it's that talent slash skills show.
Fame or Shame adında bir şey varmış da.
She loves it. You guys know that.
What's her talent?
Dancing.
Nedir yeteneği? Dans.
Oh, Christ, she's a horrible dancer.
Well, she might disagree with you on that.
Herifin kızı e, dans şeyindeymiş de.
Jesus Christ, what, now? Now? Where?
Um, the Maze Bank Arena.
Oh, little Tracy being humiliated. Let's go. We go get her.
Vay. Küçük Tracy'miz şu anda şey oluyor diyor.
We? Yeah, we. What are you gonna stand here and argue while your daughter becomes a national laughing stock?
Biz mi? Evet biz burada kalkıp bunu mu tartışacağız?
Huh? You're worse than I thought.
Kızın e, uluslararası bir komediye dönüşmeden diyor.
Now let's go. Come on.
Neyse bakalım şimdi gidiyorlar falan. Yıllar sonra iki pampa beraber oluyorlar. Şimdi buna tabii ki şey de katılacak. Şimdi Allah bilir arabada giderken ağzına sıçacak şey bunu. Direkt bindi herifi arabaya bu arada, hiç sormadı yani. Ben kullanayım mı diye. Anahtar da kendisindeymiş.
So, Mike, what were you doing?
Ee ne yapıyorsun?
I was making myself a juice. Broccoli, raw kale, fish oil.
Lan a, kontroller bir garipleşmiş tabii demin jipi kullanınca.
This recipe I got is packed with nutrients, fibers, vitamins, and it don't taste bad.
Şimdi birden bu araba bana müthiş süper bilmem ne araba falan geldi yani.
I'll send you the recipe. Anyway, get this. I'm making it.
Hey yavrum hey, ne geçermiş be.
The blender slips, juice goes everywhere. I'm about to clean it up when I find this bag of grass.
Tamam şimdi gidiyoruz kızımızı kurtarmaya.
Big fucking bag, Jimmy's, right?
Hey yavrum hey.
Okay, just that moment, Amanda comes in.
Buradan da geçtik. Tamam.
Sees me there with
Şeyden lütfen beni takip edin Twitter hesabımdan.
I didn't ask for a blow-by-blow of how you lost your last ounce of masculine pride.
Twitter hesabımdan beni takip etmiyorsunuz. Ondan sonra grubumuz kapanıyor. elli saat başımı şişiriyorsunuz Facebook'ta.
I wanted to know what you've been doing for a decade.
Oğuz Bey, e, yeni grup mu kuruldu?
Easy T. Don't tee me.
Yeni grup nerede? Beni banladın mı?
Hey, if anyone needs kale, my friend.
Salak salak kimseyi banladığım yok.
I'm beyond kale, okay?
Ben kimseyi banlamam arkadaşlar. Banlarsam da çok fazla hani böyle e, hak, hakaret edenleri banlarım.
It's too late for kale and its magical powers to have any effect on me.
Küfür edenleri değil. Çünkü
Fine.
Or yoga, or talk therapy.
hakarete gelemiyorum yani. O yüzden e,
I'm a crank, cannibalism, an incest kind of guy.
lütfen salak salak Twitter'ımı ekleyin yani.
Oh, don't worry.
Neyse buradan şimdi devam edelim tekrardan.
They'd skip that talk and go straight to shock treatment with your ass.
Şimdi geliyor. Lan çekil. Uf, iki dakika haritaya bakamıyorum ha.
You too chilled out to say my name, you fat slob.
Neyse bu arada şey ee, umarım memnunsunuzdur bu videolardan.
You too relaxed, huh? You laid-back Los Santos embarrassment, huh?
Vallahi bugün üç tane video yükleyemeyeceğim. Biliyorsunuz üç video kuralım var artık.
Is one letter all you can bring yourself to wrap your slothful lips around?
Her gün üç video size sunacağım diye. Ama ee, bugün onu becerememe, beceremeyebilirim.
Whoa, dude. You do not let the fuck up.
<laughs> Çünkü e, bugün elektrik dairesinde baya baya bir işlerim oldu falan. Ha siktir ya, bir saniye haritaya bakıyorum.
I got ten years worth of venting to do.
Elektrik dairesinde işlerim oldu falan. Dolayısıyla şu kamerayı biraz şöyle uzağa alayım, kafayı yiyeceğim.
The let-up, my friend, is a long way off.
Ama yok böyle kullanamıyorum ben. Heh, böyle kullanacağım.
Fine, fine. Do what the fuck you want.
Neyse.
What? Well, I, I want to save your daughter from making an ass of herself.
Herifler şimdi birbirlerini yiyorlar arabada falan. Hadi bakalım şimdi gel geliyoruz gel be.
Oh, really, man? Really? What is it?
Money or a fight?
Ne oluyor la?
What?
Tamam.
What do you come here looking for?
Tamam.
I came looking for you,
I don't know.
Heh.
I hate it here.
and I found you.
I wish I was back in Shoutler.
Tamam. Seni aramaya geldim diyor. Seni de buldum diyor. Şimdi gidiyoruz.
No, my neighborhood is far from gentrified.
Bakalım ne olacak? Bu ne? Koş la. Gerizekalı. Ben koşuyorum senin kızın peşinden.
This has gotta be it. Come on, you dipshit.
Burası... Ha, burası o televizyon kanalı mı?
Ah, that host, man, he's like any closeted T V presenter, bitter as fucking vinegar.
<laughs> Bunlar üzülenler gidiyorlar.
Huh?
Bakalım bizim kız ne alemde.
Hello, sir. May I please have your name?
Where the fuck is Tracy Townley, huh?
Merhaba efendim. Adını alabilirim. Tracy Townley nerede la?
Tracy fucking DeSanta, fuck, screw that!
Tracy fucking DeSanta.
Where the fuck's Laszlo?
İyi bakalım. Herifin kızını kurtaracak falan.
Matter.
Tiplere bak. Allah. Ulan böyle basılır mı orası ya?
<laughs> All right.
Dur bakalım ne olacak şimdi.
Yeah. <laughs> That was really...
Yeah.
All right. It's the auditions, Fame or Shame, Season fourteen, right here in Vinewood, San Andreas.
Ünlü ol ya da e, utan mutan falan.
Coming up next, it's Tracy DeSanta.
Tiplere bak, uyuyorlar, şeylere bak solda.
Judges, Tracy DeSanta.
DeSanta'ya bak.
Yes.
Kıyafete bak.
Hi.
All right.
<laughs>
Tracy's a dancer, but she also likes acting, modeling, and working with children.
La.
That's, that's beautiful. You're so original, like a, a basket full of puppies or a rainbow or a pile of puke.
Oh,
Dur bakalım ne yapacak şimdi.
Who are these clowns?
<laughs>
that's my dad and Trevor?
Bu
Two dads.
Oh, wow.
<laughs> Great. Very San Andreas.
Asiktir, Trevor da çıktı diyor.
What are you guys doing here?
Yeah, what are you doing here?
Kıyafete bak Allah.
Okay, I'm back.
Relax, chill, make yourself at home.
Trevor'ın tipe bak ya.
He's got a little show to do here.
Nasıl gittim sakal koy.
Okay.
Neyse karının keyfi yerine geldi.
Three, two, one. All right, it's Fame or Shame for Tracy DeSanta. Music!
Ne bu şimdi? Abi yes. Oh, fuck shit. Fuck. What the fuck?
Yeah.
Evet, dayama döşeme anı falan oluyor burada biraz.
Shake what your daddy's gave you, honey.
<laughs> Hareket. <laughs>
God, just stuff a twenty in this.
Oh!
Fucking do something about this?
All right, that's enough. Oh, oh!
I said that's enough!
Allah kahretsin ya.
Security!
<laughs> Güvenliği çağırıyorlar. Ne yani? Güvenlik ateş mi edecek bize? Tipe bak güvenliğin. Allah belanı.
Come here, you little shit!
<laughs> Tiplere bak. <laughs> Ee, kaçıyor muyuz lan? Kızı bıraktık.
Go home right now, Tracy!
<laughs>
Hey, where you running off to?
Ulan nereye koşuyoruz? Dur. Heh, tamam buradan mı gideceğiz? İki tane patlatayım öyle gideyim. Dur. Size patlatayım bir tane ha, öyle gideyim. Ağzına sıçtım. Tamam çekil.
Ah, nuts.
Dur. Tamam arabayla kaçıyoruz galiba.
Dude?
Lan nereye? Dur. Duvar burada. Ha.
Towed us. We gotta take the truck.
Tamam. Çekil hadi. La o nereye gidiyorum?
There!
Bu ne?
We take the truck!
Ne karıyı mı kaçırdılar? Bir dakika ne oldu orada?
I got a deposit on that truck!
<laughs> Sus la. Ben gideceğim.
We're running that Prick down.
Ulan dur, radyoyu açıyorduk az daha. Heh, tamam. E, ne olacak şimdi? Ah siktir.
He took a left.
Tamam buradan böyle. Tamam buradan da böyle. Şu sağdan hemen yırtsak.
How can you sit there and watch your daughter get treated like that?
Hoppa tamamdır. Buradan da böyle. Ulan ilk defa kamyon kullanıyorum.
Hey, you raise a daughter in this town, you get used to stunts.
Oh shit.
It's poor parenting.
Tamam bakalım. Kameraları hep böyle çevirin. Kamera çevirmiyorsunuz kazma kazma.
Yeah, thanks for the fucking feedback. It means a lot coming from you.
Detach the trailer. Peki.
We're gonna flatten his toy car in this big rig.
Hop. Oo güzelmiş. Ha siktir.
Don't you worry.
Tamam. Buradan böyle devam edelim bakalım. <laughs> Yalnız deminki manzaralar süperdi ya.
Fucking Laszlo. I knew he was an asshole.
<laughs> Ee, şöyle bir yuvarlak yapalım.
Told those.
Dur bakayım.
If my agent doesn't renegotiate after this shit, he is fired!
Oo böyle de kontrol ediliyor. Bakın şu an ben kontrol ediyorum. Bak ışığı açıp kapatıyorum falan. Vay canına.
Don't die on me now, my sexy little environmentally friendly geisha car!
Bak bu güzel bir yenilik işte. Bu güzel bir yenilik işte. Bu çok güzel bir yenilik. Bak bunu.
Great! I'm about to die because of a T V show that nobody watches anymore!
Bak ona göre gazını, frenini, her şeyini ayarlayabilirsin. Bak fren yaptım şu an. Tekrar gaz yapıyorum falan.
Ooh, boy! You pissed off the wrong hillbilly now, Laszlo.
Bak. Çok güzel bir yenilik işte bu.
You knew it happened one day.
Bize böyle şeyler lazım işte oyunlara.
What was I thinking, buying a hybrid for my image?
Oyun sektörüne böyle şeyler lazım arkadaşlar.
A piece of shit!
Gördünüz mü? Al takıldım işte. Mal gibi takıldım oraya.
Just push him off the fucking road.
Böyle şeyler lazım. Derken dayama döşeme anı yaşandı.
We can have a little fun with him, but let's not try to kill this prick, all right?
Neyse buradan şimdi böyle gidelim bakalım.
When we crush his little toy car, who knows what'll happen.
Lan nereye kayboldu? Tamam buradan böyle gideceğiz. Heh orada. Neyse işte bakayım. Tamam bu kameradan böyle. Şimdi yakalayacağız herifi.
Hey, take a left up here.
Sıçacağız ağzına. İyi de biz şimdi bu herifin neden peşine bu kadar takıldık ki yani? Tamam anladık bir dans ettiler diye yani.
I knew this city would be full of douchebags.
Hemen Türk olmanın alemi yok ki yani namus davası diye. Neyse.
Can we speed it up a little, huh?
Herhalde Michael'ın özü Türk.
Maybe by throwing your fat carcass over the side.
Buradan ışıkları açalım falan, bok var. Neden açıyorsak yani sanki görünmüyor gerizekalı. Neyse şimdi dayama döşeme mi yapacağız şu arabayı? Ne yapacağız? Hadi artık bir şey yapalım hadi. Hadi. Buradan böyle döneceğiz falan.
Right, up there.
Hadi hadi bas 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 bas. Tamam güzel devam. Fuck you. Heh, tekrar bu kameradan.
They wouldn't kill a celebrity, would they? It's not legal.
Bayılıyorum ya şu kamera çok güzel ya. Bak şu an sağ, sol. Sağ. Ne oluyor?
Stupid foreign...
Arabayı şey görmedim, kamyon yok.
Can't get enough of the celebrities, can you?
Çekil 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 çekil.
Ten fucking minutes.
Tamam bastırıyoruz. Tekrar bu kamera. O bu kamera tehlikeli ya bazen. Evet şu an iyi.
If my agent doesn't renegotiate after this shit, he is fired!
Ama görüş alanından kamyon çıktığı anda, oo çok güzel. Görüş alanından kamyon çıktığı anda hemen fuck you.
Don't die on me now, my sexy little environmentally friendly geisha car!
Ee, çık la. Hemen şey yapmak lazım.
Great! I'm about to die because of a T V show that nobody watches anymore!
O son anda. Şu an ben kontrol ediyorum pampalar. Bak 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 bak.
Ooh, boy! You pissed off the wrong hillbilly now, Laszlo.
Wow shit.
You knew it happened one day.
Tamam hadi bakalım böyle gidiyoruz.
What was I thinking, buying a hybrid for my...
Uçacak şerefsizim. Oh fuck. Ne olur ters dönme, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Shut up!
Çok güzel döndü, tamam çok güzel.
That cocksucker might be famous, but oh!
Buradan devam. Suya for. Su çok güzel. Su inanılmaz ya. Su inanılmaz yani oyunda. Benim gördüğüm en iyi su. Ee, that cocksucker might be famous.
We'll get him! We'll get him!
Tamam.
Well, we're sure taking our time up.
Geldik. Ne yapıyoruz?
The little shit's all out of juice.
Dalıyor muyuz sana şimdi? Çıktık. Ee, yakalandı herif salak, çıkamıyor oraya.
Oh, hey, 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 you guys.
Ne o? Toyota Prius, Prius mu bu? Hey man, hey.
You run out of batteries, huh?
I didn't mean anything by it, all right?
Hey. Falan filan diyor.
Well, that little girl Sat on my lap when she
Neyse işte o küçük kız benim e, kucağımda oturuyordu yıllardır falan filan. Neyse şimdi şey mi olduk? Pampa mı olduk sonuç olarak? İyi hadi bakalım. Tamam. The autosave slot can contain autosave friends rewind bilmem ne cartçıyor. Tamam hadi bakalım. Burada save ediyorum. Videoyu da böyle kapatıyorum. Bundan sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın. Zaa.